Merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir Ali. Soyadım Altun. Bu ilk videom olacak. Böyle bir oyun oynayacağız. Sonra ileriki zamanlarda böyle bunun değişik tarzı, Brawl Stars tarzı ya da dışarıda vlog çekebilirim. O tarz oyunlarımız oynayacağız. Şimdi bundan biraz oynayalım. İlk videom olduğu için arkadaşlar çok uzun tutmayacağım bunu. Üç tane var. Bunu aldım çünkü ikinci lig olduğu için daha iyi. Savaşa başladı. Kellal oynayalım. <clears throat> Yemin ederim yaşayan çok olacak. Oyunu açmadım. Ben yeni başladım yani. Bu yeni. Ben bir şey <coughs> Öldüm. Ah be. Öldüm. Bu arada arkadaşlar e, yüz abone sonra yüzümü göstereceğim. Öyle bir video yapacağım. Özel beraber özel yapıyor. Daha yeniliyor. Yenildik ya.
yedi kilometre çok kötü arkadaşlar. Şimdi on bir saat mi? Yuh. Bu gövdelerde <clears throat> bu da iyi ya. Ama birincilik olduğu için adamlarla düşük kalırız. Ne yapalım? Buradan toplayabilirim, bir şey yok. Mağazadan da bir şey yok aslında ya. Paralı her şey. Gerçek parayla. Aldık mı? Bilmiyorum kelleni. Hadi bakalım. Bu sefer kim gelecek? Ha bak alevli adam var. Abi bak şuna baksana. Ne kadar vuruyor. Bak canım ne kadar vuruyor. Hiç sevmiyorum ya. Yenilebilme ihtimalimiz yüksek. Canım olsa. Baksana arkadaş. Ama iyi ki mesafesi uzun değil yani o kadar. Çok böyle hemen hemen mesafesi yok. Arkadaşlar. Aa. Niye çimento dolduruyorsa burada adam görüyor, burada görmüyor. Ondan dolayı. Ya burada da doluyor, orada da ama adam görmemesi için. Aa. Öleceğim ya. Aha öldü. Bu arada, bu aralar bıraktığım gibi. Önce de oynuyordum biraz. Neden sonrası. Bu aralar oynuyorum ama o kadar fazla değil. Bu aralar bunun da hakim bilmiyorum. Mesela bugün ee, site var bizim. Orada dışarı çıkabilirsem, yani virüs var. Allah korusun. Çıkabilirsem video çekebilirim. Yani arkadaşlarım gelirse çıkarız. Çıkarlar, Allah korusun. Ama Çok iyi. Allah korusun çok sıkıntılı. Bu maçımız sona erdi. Zafer. Ya, üçüncü olmuş. Oha bizim yirmi bir şey. Kill. Hmm, bu kadar yeter arkadaşlar. Arkadaşlar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar video like atıp e, abone olursanız çok güzel olur. E, beni sevindirmiş olursunuz açıkçası. İşte ilk videomdu. Bu böyle olsun. Bunu çektim. Yani ileriki zamanlarda yükseldik mi abone olarak daha güzel iyi şeyler çekeceğim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.